Ta-da! Ta-da! Ta-da!
Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber minyon Bob yapacağız. Ellerinde de muz olacak. Al Bob, muz ye. Hazır mısınız? O zaman let's go.
Modelleme bitti. Şimdi fırına girme zamanı. Gel minyon, sana muz vereceğim.
Banana.
Minyonumuz fırından çıktı. Şimdi boyama zamanı. Hadi fırçalarımızı elimize alalım.
Minyonumuz bitti. Nasıl? Beğendiniz mi? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Look at you. Molak. <laughs>